Dünya borsaları şahin Fed ve zayıf Çin korkusuyla gerilemeye devam ediyor. Küresel faizler 15 yılın en yüksek seviyesine yükselirken yuan müdahaleyle tutunuyor. Faiz artışına duyarlı Nasdaq, Şubat ayından beri en kötü 3 günü geride bıraktı. Çin'in yavaşlayacağı endişesi petrol, demir çelik ve bakır gibi emtia piyasalarında sert satışa yol açıyor. Çin gayrimenkul krizinin göbeğindeki oyunculardan China Evergrande, alacaklılardan korunmak için Amerika İflas Mahkemesi'ne başvurdu. Borsa İstanbul 3 günlük düzeltmenin ardından tepki alışıyla yükselişine devam ediyor. Dünya borsalarındaki sert satışlara rağmen yükselen endeks 280 dolar direncinin üzerinde kapattı. Satışta başı çeken beyaz eşya, demir çelik, havacılık ve otomotiv hisseleri dünkü yükselişte öncü konumda. Petkim, Tüpraş ve Yapı Kredi piyasaya göre daha güçlü olmaya devam ediyor. Merkez Bankası verilerine göre yabancı yatırımcı 11 Ağustos haftasında Borsa İstanbul'da 100 milyon dolarlık net satış gerçekleştirdi. Böylece 9 haftalık alım serisi sona erdi. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da negatif bir açılışa işaret ediyor. Ancak yerleşik yatırımcının artan ilgisi dün olduğu gibi dünyadan pozitif ayrışmamızı sağlayabilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 7650 ve 7860. Beklentileri yenen ve tahminleri yukarı çeken Turkcell'de pozitif tepki bekliyoruz. Sürpriz yapmayan Ülker ve BİM hisselerinde endekse paralel seyir öngörüyoruz. Teknik olarak öne çıkardığımız hisseler Alarko, Pegasus ve Tüpraş.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.